Türkiye'nin savunma sanayisi Yunanistan'a korku salmaya devam ederken, Türkiye'nin her savunma silahını yakından takip eden Yunanistan medyasında yer alan bir makalede bu kez de Türkiye'nin gizli silah programları yürütüyor olabileceği iddia edildi. Türkiye'nin savunma sanayi alanında çığır açan projeleri dünya kamuoyunda geniş yankı uyandırırken, komşu Yunanistan'ı panikletti. Yunan medyasında yer alan bir makalede, Türkiye'nin görünenlerin dışında nükleer ve kıtalar arası silahlar geliştiriyor olabileceği belirtildi. Yunanistan'ın savunma alanında yayınlar yapan Defense Point haber portalında yayımlanan makalede, Türkiye'nin boru hattında başka gizli askeri programları var ve herhangi bir dış tehdidi ortadan kaldıran yeni yetenekler geliştiriyor. Bu, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından ifade edildi. Rakibi kim olursa olsun şaşırtacak silahlarımız olacağını açıkça söyleyebilirim. Yapacak çok işimiz var, hatta uzun bir yolumuz var ama Türkiye'yi kolay kurban olarak gören herkes pişman olacaktır dedi. Açıklamaları uzmanlar tarafından Türkiye'nin gizli silah ve savunma programları izlediğinin bir işareti olarak yorumlandığı ifadelerine yer verildi. Makalede, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan öncülüğünde yabancı silah sistemlerinden kurtulmak için çalıştığı belirtilirken, dış savunma bağımlılığının yüzde yirmiye indirildiği belirtildi. Makalede, Demir'in açıklamaları, muhtemelen Türkiye'nin savaş durumunda kullanabileceği füze sistemleriyle ilgili. Yetkili, Türkiye'nin Fransız-İtalyan Eurosam ile işbirliği içinde uzun menzilli bir füze programı yürüttüğünü kabul etti. Ancak, Türkiye'nin nükleer silahlar da dahil olmak üzere kitle imha silahlarına sahip olup olmadığı sorusu ortaya çıkıyor ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, nükleer savaş başlığı taşıyabilecek füzeler geliştirmekten söz ettiği hatırlatılırken, Türkiye'nin nükleer silah edinmemek için dış baskıyı kabul etmediği de açıkça ifade edildi. Türkiye'nin son yıllardaki politikalarından rahatsız olan Yunanistan'ın medyası, Türkiye'nin gizli silah programları üzerinde çalıştığını sık sık gündeme getiriyor. Geçtiğimiz haftalarda Apopseiste Konstantinou Apostolu Katsaru imzasıyla yayımlanan bir başka makalede, Ankara'nın nükleer silahlara sahip olabileceği iddia edilmişti. Apostolu Katsaru, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nden, Rusya'da nükleer teknolojiler üzerine eğitim alan öğrencilere ve Pakistan'la ilişkilere kadar çeşitli hususlara dikkat çekerek, Türkiye'nin bu alanda çalıştığını hatta bunu başarmış bile olabileceğini ileri sürmüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on dokuzdaki bir hitabında, şu anda dünyada gelişmiş ülkeler içinde neredeyse nükleer başlıklı füzesi olmayan ülke yok, hepsinde var. Hatta isim vermeyeceğim. Bir tanesi şu anda Cumhurbaşkanı değil, ziyarete gittiğimde bana dedi ki, bize böyle böyle diyorlar, benim elimde şu anda yedi bin beş yüz kadar nükleer başlıklı silah var ama Rusya'nın Amerika'nın elinde on iki bin beş yüz, on beş bin nükleer başlıklı füze var, ben de yapacağım dedi diye konuşmuştu.
Erdoğan konuşmasında, şimdi hale bakın, onlar nerede, neyin yarışını yapıyor, bize de ne diyorlar? Sakın ha sen yapma diyorlar. Yanı başımızda İsrail var mı? Var. Bütün her şeyiyle onunla korkutuyor. Değerli kardeşlerim, biz şu anda çalışmamızı yürütüyoruz ifadelerini kullanmıştı. Türk yurdu Kazakistan'da yüzde ellilik doğal gaz zammı sonrası protestolar başlarken, gösteriler ülkenin tamamına yayıldı. Yaşanan protestolar sonrası Kazakistan yönetimi yüz yirmi tengelik zamda indirime giderken, yapılan indirim bile protestoların artmasını engellemedi. Artan protestolar karşısında Kazakistan güvenlik güçleri vatandaşlara müdahalede bulunurken, bazı bölgelerde protestocular ile güvenlik güçleri arasında çatışmalar yaşandı. Kazakistanlı gazeteci Nazgül Kenzetay, Kazakistan'da neler oluyor başlıklı paylaşımında, altmış tenge olan gaz fiyatının bir Ocak itibarı ile yüz yirmi tenge olduğunu belirtti. Bu kararın hoşnutsuzluğa neden olduğunu belirten Kunjitay, protestocular yolları kapattılar. Ardından hükümet gaz fiyatını yüz yirmiden seksen beş doksan tengeye düşürme kararı aldı. Kazakistan hükümetinin bu hamlesi ne kadar işe yarar? Maalesef gaz fiyatının düşürülmesi sorunun çözümü değil, popülizmdir. Birkaç ay içinde ticari gazın fiyatı tekrar yükselecek. Bunun nedeni, dünya pazarındaki ticari gaz fiyatının keskin bir şekilde artması. Hiçbir hükümet ticari gazın fiyatını kontrol edemez. Dünya gaz fiyatları çok yüksek ve gaz hacmi yetersiz. Kazakistan'da sosyal huzursuzluğa yol açan sebep sadece azalan gelir ve işsizliğin artması değil, sosyal gruplar arasında çoklu gelir farklılıkları. Yerel ve merkezi hükümet kurumlarının düşük yeterlilik düzeyi nedeniyle ülkenin verimsiz yönetimi, yoksulların sosyal güvenlik düzeyinin düşük olması, hükümete ve onun kamu idaresi kurumlarına olan güvenin zayıflaması gibi konular. Mengistau bölgesinde gaz fiyatları elli tenge olacak. Devlet komisyonu ve aktivistler böyle ortak bir karara varmış. Yalnız bu fiyatlar sadece Mengistau'da. Yani aktif protesto olan yerde. Protestoların zayıf olduğu yerlerde henüz fiyat indirimi yapılmadı dedi. Öte yandan NATO üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları, Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri faaliyetleriyle ilgili gelişmeleri görüşmek üzere yedi Ocak Cuma günü olağanüstü toplanacak. NATO'dan verilen bilgiye göre, NATO Dışişleri Bakanları video konferans yöntemiyle görüşecek. Bakanlar, Rusya'nın son dönemde Ukrayna sınırında yaptığı askeri tahkimat sonrası oluşan uluslararası gerginliğin yanı sıra daha geniş çerçevede Avrupa'nın güvenliğini ele alacak. Toplantının sonunda NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in gazetecilere bilgi vermesi bekleniyor. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı, on Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında İsviçre'nin Cenevre kentinde yapılacak görüşme öncesinde düzenlenmesi bakımından önem taşıyor.
Ayrıca on iki Ocak'ta NATO ile Rusya arasında uzun zaman sonra teması sağlayacak NATO-Rusya Konseyi'nin toplanması bekleniyor. Bu iki toplantı dışında Rusya, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinin katılımcıları arasında bulunduğu Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın on üç Ocak'ta toplantı düzenlemesi planlanıyor. NATO Dışişleri Bakanları son olarak otuz Kasım'da Letonya'nın başkenti Riga'da toplanmış ve Rusya'ya Kasım ayından beri yapılan uyarılar yinelenmişti. Stoltenberg, Rusya'nın Ukrayna'ya herhangi bir saldırganlığının yüksek bedeli, siyasi ve ekonomik sonuçları olacağını belirterek, NATO üyesi ülkelerin Rusya'ya ekonomik ve mali yaptırımlar, siyasi kısıtlamalar uygulayabileceğini söylemişti. Diğer yandan Rus medyası, sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti milislerinin cepheye Rus yapımı Buk hava savunma sistemi konuşlandırdığını açıkladı. Sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin birimlerinin bölgenin kuzeybatısında, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin beklenmedik bir hava saldırısını püskürtebilecek Buk hava savunma sistemleri konuşlandırdığı aktarılan haberde, bu Buk hava savunma sistemleri Türk Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarını yenmek için de kullanılabilir. Resmi olarak, ne sözde Luhansk ne de Donetsk Halk Cumhuriyeti, Buk kompleksleriyle donanmıştır. Ancak bu, silahların tanınmayan diğer cumhuriyetlerden alınmış olma olasılığını dışlamaz. Uzmanlar, milislerin gerçekten Buk komplekslerine sahip olması durumunda, bunun Kiev için son derece ciddi bir sorun haline gelebileceğini belirtiyor. Çünkü Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bu eski, ancak çok güvenilir hava savunma silahlarına karşı koyacak araçlardan yoksun denildi. Rus medyası ayrıca Yelni yakınlarındaki bir saha kampında Rusya Silahlı Kuvvetleri'ne ait yaklaşık bin parçadan oluşan askeri teçhizat görüldüğünü yazdı. Uydu görüntüleri aracılığıyla kampın ortaya çıktığı kaydedilen haberde, ekipmanın tam olarak hangi sistemlerden oluştuğunun belirlenmesinin zor olduğu kaydedildi. Daha önce, burada konuşlandırılan kuvvetlerin geri çekilmesinin başlatıldığı ancak NATO ve ittifak müttefiklerinin saldırgan ve kışkırtıcı eylemleri nedeniyle bu sürecin durdurulduğu aktarılan haberde, Rusya'nın sınıra yakın kampları güçlendirdiği ifade edildi.